Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlere iki renkli güzel bir modelimizin anlatımını yapacağız. Bir önceki videomuzda iki renkli yıldız modelini anlatmıştık. Burada iki renkli yıldız olarak geçiyor ama yapılışı farklı. Şimdi onun yapılışına geçiyoruz. Onun için ben buraya yine bir miktar ilmek atarak başladım. Ve burada yapacağımız işlem, şimdi yine arka yüzden ikinci renkle başlayacağız. Ben öncesinden bir sıra pembeyi ördüm. Örgünün arka yüzünden ikinci rengin kurulumunu başlıyoruz. Burada kenar ilmek oluşması için 2 ilmek ters örüyorum. Sonrasında bu 3 ilmek yıldızın ilmeği olacak. 3 ilmek ters, 1 ilmek örmeden alıyorum. 3 ilmek ters, 1 ilmek örmeden alıyorum. 3 ilmek ters ve kenar 2 ilmeğimiz. Şimdi ön yüze geçiyoruz. Ön yüzde kenar ilmeği aldım, yanındaki düzü ördüm. Burada 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Bu bir ilmeği örmeden alıyorum. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. 3 ilmek içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Ve kenar 2 ilmeği örüp sırayı tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde yıldızı kurmuş olduk. Şimdi arka yüze geçiyoruz. Arka yüzden pembe ile komple bütün ilmekleri ters örüyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan tüm ilmekler ters örgü. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Şimdi ön yüze geçiyoruz. Ön yüzde yine tüm ilmekleri düz örüyoruz. Pembeyi yaparken hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece arkadan ters, önden düz yapıyoruz pembeyle işlem yaparken. Tüm ilmekleri düz örüp sırayı tamamladık. Arka yüze geçtik. Tekrar sarıyı alıyoruz. Sarıyı aldığımızda kenar 2 ilmeğimiz normal kenar ilmek olduğu için örüyoruz. Sonrasında bu alttaki 3 tane yıldız ilmeğinin ilkini örüyoruz. İkinciyi örmeden alıyoruz. Şimdi model çaprazlama işlemi yapıyoruz burada. Alttaki yıldızın tam ortasındaki ilmeği burada örmeden alıyoruz. Sonra 3 ilmek ters örüyoruz. Zaten buradan da belli. Altta pembe görünen ilmeğin üstü yıldız olacak. Bir ilmek örmeden aldık. 3 ilmek ters ördük. Bir ilmek örmeden aldık. Kenar ilmekle birlikte 3 ilmek ters ördük. Şimdi ön yüze geldik. Bakın burada yıldızların ortasındaki ilmekleri örmeden almış olduk. Şimdi kenar ilmeği aldım. Yanındaki ilmek düz. Yine aynı bu ilmeğimiz düz. Örmeden aldığımız pembeyi yine örmeden alıyoruz. Buradaki 3 ilmek sarıyı 3 ilmeğin içinden 3 ilmek alarak yıldız yapıyoruz. Pembeyi örmeden alıyoruz. 3 ilmek sarının içinden tekrar 3 ilmek çıkararak yıldız yapıyoruz. Pembeyi örmeden alıyoruz. Kenar 3 ilmeğimizi örüp sırayı tamamlıyoruz. Bu şekilde model çaprazlama işlemimizi de yapmış oluyoruz. Şimdi arkadan pembeyi alıyoruz. Pembe ile tüm ilmekleri ters öreceğiz. Arkadan ters, önden düz yapacağız pembeyi. Sonrasında birinci sıranın tekrarı yine aynı yıldızları yapacağız. Bakın burada belli olmaya başladı yıldızlar. Bu şekilde önden de bir sıra düz gideceğiz. Tekrar arka sırada renk değiştireceğiz. Şimdi arkada rengi değiştirdik, sarıyı aldık. Kenar ilmeği ters, yanındaki ilmeği ters. Normal birinci sırada olduğu gibi burada 3 ilmek sarı örüyoruz. 1 ilmek örmeden alıyoruz. 3 ilmek sarı örüyoruz. 1 ilmek örmeden alıyoruz. 3 ilmek sarı ve kenardaki 2 ilmek olmak üzere 5 ilmek ters ördük, sırayı tamamladık.
Böylece birinci sıranın tekrarını buraya yapmış olduk. Şimdi yıldızımızı da çıkalım. Bu modeli de bitirdikten sonra videomuzu sonlandıralım. Kenar iki ilmeğimiz ve burada bakın alttaki pembenin hizası buraya. 3 ilmek içinden 3 ilmek çıkarıp yıldızı oluşturuyoruz. Pembeyi yine örmeden alıyoruz. Bu şekilde devam. Pembeleri örmeden alıyoruz. Sarıyı örerken birer tane pembeyi örmeden alıyoruz. Tek yaptığımız şey bu. Dikkat etmemiz gereken. Evet, bu şekilde bir yıldız daha yapmış olduk. Anlatacaklarımız bu şekilde. Herhangi bir detayı yok. Tüm detayları anlattık. Şimdi diğer rengimizde nasıl olmuş bir de ona bakalım. Her zamanki gibi sarı ve mavi bebek renklerinde çok güzel bir uyum sağlıyor. Aynı sarı ama pembenin içinde farklı duruyor. Mavi de farklı duruyor. Mavi ile sarı çok uyumlu. Önden görüntüsü bu şekilde. Arkadan görüntüsü bu şekilde. Evet. Hem kolay hem de güzel. Birçok örgüde tercih edilebilir. Özellikle bebek örgülerinde ve ayrıca battaniyelerde çok şık olur. Anlatacaklarımız bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.